Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır çekemedim ama bir türlü nasip olmayan şu teori ve analiz videosunu bugün çekmeye çalışacağım. Çalışacağım diyorum çünkü bu şu an benim beşinci denemem. dördüncü denemede gerçekten çok güzel gidiyordu. Hatta videoyu bitirmiştim ama videonun ortasında nedense birden ses gitmiş ve bayağı bir yerde boşluk oluşmuş. Hatta biz bunu ikinci deneme diyelim çünkü ilk üç deneme pek de öyle deneme denecek kadar iyi değildi. O yüzden lafı çok fazla uzatmadan sizden tek bir ricam olacak. Lütfen içeriklerim hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmanız. on k abone özel zaten özel içeriklerimiz olacak. Mesela facecam'li videolar olsun, gülmeme challenge gibi özel içerikler falan veya farklı içerikler çekeceğim. Ve daha önemlisi on K'ya özel yüzümü göstereceğim. Tabii daha önceden göstermiştim ama bu daha iyisi olacak. Yani şöyle, önceki gösterişimde o kadar da iyi olmamıştı video ama bu seferki videoyu daha iyi ve daha kaliteli yapmaya çalışacağım. Bu arada yarınki teori okuma videosuna katılmak isteyen arkadaşlar varsa Discord kanalıma katılıp oradan teori kanalına kendi teorilerini yazabilirler. O yüzden lafı çok fazla uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi ilk olarak videoya çok yanlış anlaşılan konular üzerinden gideceğim. Ondan sonra yavaş yavaş devam ederiz. Öncelikle en çok yanlış anlaşılan olay tam olarak şu. Hatta iki tane şey var. Önce birincisini söyleyeyim. Titan Kameraman ölmedi. Evet, karşısındaki düşman daha önceden görmediği birisiydi ve hayatı boyunca karşılaşmadığı birisi. Tabi daha önceden eski zamanlarda karşılaşmış birisi olabilir. Çünkü Titan Kameraman gerçekten diğer Titanlara göre farklı birisi. Normal kameramenler lensi çok ama çok zordan elde etmesine rağmen Titan Kameramen'i ilk gördüğümüz zamanda bile T V ışınlarından koruyan lense sahipti. Titan Kameraman'ı gerçekten özel yapan durum tam olarak ne bilmiyorum ama hatırlarsınız ki yetmiş dördün sonunda Titan Kameraman gerçekten çok ağır hasar almaya başlamıştı ve neredeyse ölecek durumdaydı. Hatta Titan Kameraman DaFuq'a göre o kadar özel bir Titan ki dikkatle bakan arkadaşlar fark eder ki Titan Kameraman hasar aldığı sırada etrafında yeşil kıvılcımlar çıkıyordu. Bu da DaFuq Boom'un Titan Kameraman'e yardım ettiğini gösteriyor ya da onu kontrol altına aldığını. Çünkü gelecek olan bu Aslo'lara karşı sadece bilgisi olan iki kişi var. bir. G-Man, iki. DaFuq Boom. Ama burada belki de Titan Kameraman'ı kontrol etmektense olup bitenleri anlatmış olabilir. Çünkü bildiğiniz üzere DaFuq Boom zaman ve mekan ötesinde bir varlık. Yani onunla bir saat geçirdiğiniz vakit bu dünyada neredeyse üç saniye tekabül edebiliyor. Yani bu durumda DaFuq Boom'un Titan Kameraman'ı yönlendirme ihtimali daha baskın gibi. Ama şöyle bir şey var, Titan Kameraman'ın lensine bakacak olursak ki eğer DaFuq'un yeşil ışığı çok baskın bir şekilde gözüküyor. Bu da belki de Titan Kameraman'ı gerçekten de kontrol altına alıp onu bir yere götürüyor da olabilir. Bunu belki ilerleyen süreçte görebiliriz ama şundan çok eminim ki DaFuq Boom Titan Kameraman'a o sırada yardım etti. Şimdi ikinci en çok yanlış anlaşılan olaysa tam olarak şu şekilde: yeni bir ırk geleceği düşünülüyor ki bu çok büyük bir hata. Bir kere gençlik, yeni bir ırk gelebilmesi için gelen düşmana karşı hiçbir şekilde ihtimalimizin olmaması lazım. Onları yenebileceğimiz herhangi bir şansımızın olmaması lazım. Ama Astro Tuvalet'lere bakacak olursak onu yenebilecek tek bir kişi gözüküyor. Hatta belki iki kişi ama DaFuq Boom pek de yardımsever birisi olduğunu düşünmüyorum yani. Bu konuda kendisi tarafsızlığı seçiyor gibi gözüküyor. Çünkü ne zaman bir fight olsa, ne zaman bir savaş olsa, ne zaman bir kaos olsa her zaman etrafta kendisini izler konumda görüyoruz.
Gerek Titan T-Man'le parazitlenmiş Titan Speakerman'in savaşı olsun, gerek Fake G-Man'le bizim Doğulu'nun savaşı olsun. Aklınıza gelebilecek bütün savaşlarda DaFuq Boom müdahale etmektense izlemeyi tercih ediyor. Yani bu durumda tek bir kişi kalıyor, o da G-Man'in ta kendisi. G-Man'in Astro'larla beraber olduğu zaman da bir Titan'ı vardı. Yüksek ihtimal, yani şöyle diyeyim, kendisi bir Titan'dı ya da kendisini Titan yapan upgrade'leri vardı ki galiba böyle daha mantıklı olur. Çünkü G-Man'in ilk gördüğüm zamanlar bir core'u yoktu. O core harici olarak kendisine takılabiliyor yani. Bir upgrade parçası olarak. Yani bu durumda G-Man'in iki form var. Bir normal G-Man, bir de upgraded Titan G-Man gibi bir şey olabilir yani öyle bir isim alabilir. Çünkü kullanmış olduğu o upgrade'ler ta bizim Astro'larla birlikte olduğu zamanda kullanmıştı ve şimdi artık tekrar kullanma vaktinin geldiğini düşünüp o upgrade'leri tekrardan kuşanıp yanımıza gelebilir. Yani yanımıza geleceğini pek düşünmüyorum ama Titan Cameraman yüksek ihtimal G-Man'i aramaya gidecek. Ya da yolda tam öldürülecekken G-Man o sırada bizim Titan Cameraman'e yardımcı olabilir. Artık hangi ihtimalin gerçekleşeceği DaFuq'un keyfine kalmış. Orada bu ekrana koymuş olduğum üç görsel ise bildiğiniz üzere Combiner'ın logosu. Ben toplulukta bu logoların neden DaFuq tarafından silinmediğini sorduğumda bazı arkadaşlar bunların DaFuq tarafından silinmemesinin sebebini orijinalliğini bozmaması ya da unuttuğunu ya da kaldıramaması gibi konulardan bahsetti. Ama ben böyle şeyleri düşünmüyorum. Çünkü bildiğiniz üzere DaFuq Boom en ufak ayrıntılara bile önem veren birisi olarak ben bu kadar şey yapacağını düşünmüyorum yani. Yani bir logoyu kaldırmamazlık yapacağını asla düşünmüyorum. Evet, şu konuda hepimiz haklıyız. DaFuq Boom bütün, hatta bütün demeyeyim, neredeyse yüzde doksanlık olarak bütün modelleri Half-Life veya Valve'ın yapmış olduğu oyunlardaki modellerden alıyor. Haritalara bakacak olursanız zaten çoğu, hatta neredeyse bütün haritalar Valve'ın oyunlarına ait. Özellikle de Half-Life'a. Yani model bulmak istediği zaman genelde Half-Life gibi oyunlardan alıyor. Ama Mothership'in üzerindeki bu logo baskın bir şekilde ön tarafa konmuş. Eğer bu logonun bir önemi olmasaydı yüksek ihtimal arka taraflarında falan olurdu yani şu bizim giysiler gibi. Ha şunu anlamayın bu arada, o giysilerdeki logolar da gerçekten büyük bir önem taşıyor. Çünkü o logoların hepsi Combine denilen ırka ait. Half-Life'deki birçok karakterle eşdeğer, yani şöyle diyeyim. Mesela şu anki Skibidi Toilet serisinde Blue Grey yani namı değer DaFuq Boom Half-Life'deki G-Man'in rolünü oynuyor. Profesör Tuvalet'te tam bilmiyorum ama galiba Nihilant'ı oynuyor. Half-Life birde vardı kendisi. Ve unutmadan size şunu söyleyeyim, artık Half-Life bir bitti ve şu an Half-Life ikiye hikayesiyle devam edeceğiz. Half-Life oynayan arkadaşlar iyi bilir ki ikinci oyunda Combine denilen bu ırk geliyordu ve bu ırk yedi saatte dünyayı ele geçirip bir imparatorluk kuruyordu. Şu anda da Combine'ın rolünü oynayan ırksa Astrolar. Çünkü bildiğiniz üzere iki ırk da yani Combine ve Astrolar da uzaydan gelen ve bilinmeyen bir ırk. İkisi de dünyaya kaos getirdi ve her yeri yıkıp geçiyor. Combine'ın amacı ise dünyada bir hakimiyet kurmak. Ama şu anki Astroların amacı tam olarak ne onu bilmiyoruz. Belki G-Man'i bulmak da olabilir, belki başka bir şey de olabilir. Ama G-Man'in ihanet ettiği gerekçesiyle onu öldürmeyi de arıyor olabilirler. Yani G-Man'i yine arıyorlar tabi. Ama dünyaya asıl gelme sebepleri ne onu bilmiyoruz. Yani dünya üzerinde aynı Combine'lar gibi bir hakimiyet kurmak mı yoksa dünyayı yok etmek mi? Bu arada bazı arkadaşlar bizim G-Man'in Astro Toilet'lerin başındaki kişi olarak düşünmüş. Öyle bir şey yok bu arada bana kalırsa. G-Man asker olarak bir komutandı. Yani Askeri birliklerin komutanıydı. Direkt tüm astroların komutanı değildi ya da başındaki kişi değildi. Çünkü sonuç ne olursa olsun diktatörlük olmadığı sürece emirlerini uygular. Tabi G-Man'in rütbesi yüksekti ama hepsinin başındaki olacak kişi kadar değildi. Ama belki şöyle bir şey de olabilir. Şahsen şu an diyeceğim daha mantıklı geliyor bana. G-Man gizlice astroların üstündeki bir tane gizli bir yere girip orada şu anki kendisini titan yapacak olan parçaları çalmış olabilir. Veya astrolara ait olan bir şeyi çalmış da olabilir. Ve astrolar şu an onu arıyor da olabilirler. Ya da bunun gibi bir şey de yaşanıyor olabilir. Pek emin değilim bu konuda. Bir de şuna da değinmek istiyorum. Titan T V Man'le Titan Speakerman'in gitmiş olduğu yer yüksek ihtimalle bizim T V Man'lerin basesi değil, Speakerman'lerin basesi olabilir. Belki de bizim Cameraman'lerle Speakerman'lerin basesi birleşmiş de olabilir. Tam emin değilim. Ama Speakerman'in hala bir basesi varsa Speakerman'lerin basesine, eğer yoksa da Cameraman'lerin basesine gidiyorlar. Şu anda T V Man'lerin basesinde bizim Saysiniz T V Man bir şey üzerine çalışıyor ve bunun gizli kalmasını istiyor. Ama belki de T V'lerin basesine götürebilir çünkü orada şu anda kameraman var mı bilmiyorum. Genelde T V'ler kameramanlar üzerinde böyle bir agresif bir tavır sergiliyor. Eğer gidecek olan kişiler sadece Titan T V Man ve Titan Speakerman ise bence pek bir sorun olmaz orada. Hatta böyle olursa daha mantıklı olur. Belki de orada çalıştıkları şey bizim trio Titanların yeni upgrade'leri üzerine çalışıyor olabilirler yani. Ama Speakerman teknolojisini bilmedikleri için yüksek ihtimal Titan T V Man'in yeni bir upgrade üzerine çalışıyorlar. Ya da son ihtimal olarak da Saysines T V Man kendi Titanı üzerine çalışıyor da olabilir. Neyse o zaman son olarak da şuna değinelim. Hatırlarsınız ki yirmi dördüncü sezonda bizim Lucky Cameraman'in uyandığını görüyoruz ve Dedektif Cameraman tarafından tutuklatma emri verdiğini görüyoruz. Kendisine bir tane kelepçe takılı ve kelepçede mavi ve yeşil renkler var. Hatırlarsınız ki mavi renk bizim kameramanlara aitken yeşil renk ise bizim DaFuq'un gücünü temsil ediyor. Daha doğrusu gücünün rengi. DaFuq zaten kameramanlar üzerinde de bir hakimiyet kuran birisi. Burada şu anda düşündüğüm iki ihtimal var. Ya Dedektif Kameraman DaFuq seçti ve onu Lucky Cameraman'ı tutuklatması için tuttu. Çünkü bunu destekleyen sebepsi şu, hatırlarsınız ki bizim Plunger öldükten sonra Lucky bir yere gidiyordu. DaFuq ise benim emirlerime neden uymuyorsun gibi bir şey demişti ama tam hatırlamıyorum. Yani kısacası orada DaFuq Boom'un emirlerine uymamıştı. İkinci ihtimal ise şu, bizim Lucky Cameraman'ı başkasıyla işbirliği yapma şüphesiyle yakaladılar. Yani bir nevi köstebeklik yapıyor diye şüphelendiler ve bundan dolayısıyla tutuklatma emri verdiler. Ama kim tarafından veya kimin için çalıştığı henüz onlar tarafından bilinmiyor. Çünkü DaFuq Boom kendi kişinin sadece seçtiği kişileri gösteriyor. İkinci ve son değineceğim şey ise şu, her bir ırkın birden fazla alfası olduğu. Biliyorsunuz ki Plungerman bizim şu askerlerin alfasıydı. Ve alfa olmadan önce kırmızı kravatlı ve siyah bir tane ceket gibi bir şey giyiyordu. Hatta daha doğrusu bir takım elbise. Alfa Plunger olduktan sonra ise kıyafeti ve görünüşü değişti. Eğer ki giyilen kıyafetler kişinin rütbesini belli ediyorsa Plunger öldükten sonra laboratuvara falan şey yapmıştık, yani başka bir P O V'a geçmiştik. Laboratuvardaki P O V arkaya döndüğü sırada bir tane de şöyle bir eleman gördük. Lush Cameraman. Şimdi bu elemanın giydiği kıyafeti Plungerman'in alfa olmadan önce giydiği kıyafetle aynı.
Bu durumda bu da belki ileriki bölümlerde bir alfa olabilir. Neden alfa olabilir? Çünkü şöyle diyeyim. Large T-Man'i biliyorsunuz ki zaten kendisi birazcık alfa gibi davranıyor. Biraz böyle lider havası var kendisinde hatta. Sayesiniz olsun birkaç kişi olsun yardım ediyor sürekli. Yani bir nevi alfalık yapıyor. İleride belki de bu Large Cameraman de bir alfa olabilir. Hatta size şöyle söyleyeyim. Bu görmüş olduğumuz eleman da aslında mühendislerin alfası olarak geçiyor olabilir. Yani şöyle görünüşü ve kıyafetleri falan olsun diğer mühendislerden daha farklı. Hatta bu elemanın logosu falan mı diyeyim artık ne diyeyim, görünüşüne sahip bir logo var. Ve bu da elli dördüncü bölüm müydü tam hatırlamıyorum ama Titan Cameraman'i ilk upgrade ile gördüğümüz bölümde vardı. altmış altıncı bölüm olması lazım galiba. altmış altıncı bölümde de vardı sanıyorsam. T V Woman bizi bir yere ışınladıktan sonra o logoyu görüyorduk çünkü. Neyse o zaman gençlik, bugünlük değineceklerim bu kadar. Sizin de bildiğiniz böyle önemli detaylar veya teoriler falan varsa Discord kanalına katılabilir ve Discord kanalındaki teori kanalına yazabilirsiniz. Eğer oraya teorinizi yazacak olursanız ki eğer ileriki teori okuma videolarında sizin teoriniz videolara çıkabilir. Hatta yazdığınız teori ne kadar iyiyse çıkma ihtimali o kadar yüksek olur. O yüzden dediğim gibi bugünlük bu kadar olsun. Son olarak da kanalımıza katılan arkadaşlarımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.